Hepinize merhaba arkadaşlar. Mahkum dizisinde neler olacak? Fırat cinayet gecesini hatırladı, o gece her şeyi aklını kaybettiği için yaptığını anlamıştı. Barış Fırat'a şifreli sözler söyleyecek, Fırat şimdilik anlamayacak ancak, uzun süre düşündükten sonra Barış ve savaş olayı, yavaş yavaş aklına gelmeye başlayacak. Kimse Fırat'a inanmıyor ancak, Cemre Fırat'ın tek şansı olduğu için Cemre Fırat'a elinden geldiğince yardım edecek. Cemre'nin Fırat'ın avukatı olması, Tahir'i sinirlendirecek çünkü olayın içinde Tahir de var, Zeynep Fırat'ı Tahir ile aldattığı için Tahir bu olayda çok telaşlı. Fırat, Tahir'i hatırlamaya başlayacak, Fırat'ın gerçekleri öğrenmesinden korktuğu için, Tahir Fırat'a yardım etmeyecek. Bekir Nazlı'yı sonunda, günlerdir kazdığı toprağın içinde, aradığı bavulu bulacak. Fırat'ın davası ile yeni gelişmeler olacak. Dizimiz hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtiniz. Mahkum dizisinde gelecek bölümlerden haberdar olmak için like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşçakalın.